Sefer Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam, iyi akşamlar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
İyi yayınlar. Çok güzel bir konu başlığımız var bu akşam. Doğru konut nedir? Gerçekten çok enteresan bir soru çünkü insanlar kendilerine hep doğru mu yapıyorum, bu konut bana göre mi sorularını sorarlar ama genellikle çok tartışmaya açılmaz uzmanlar tarafından bu konu.
Evet.
Dolayısıyla öncelikle bu konu başlığı için, bu konuyu kabul ettiğiniz için size çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için. İlk önce ben size şunu sorarak başlamak istiyorum. Türk halkının konuta bakışı nasıl Sefer Bey? Bunu bir genel olarak anlatın.
Türk halkı, evet. Türk halkı konutu seviyor. Hatta bir akademisyen arkadaşım bir tanımını söyleyeyim. Geçen 6 ay önce başlayan fiyat hareketleri ve yoğun konut talebini görünce bana telefonda dedi ki Türk halkı ilk aşkını hatırladı dedi. Yani konutun Türk halkı için ilk aşk olduğunu söyledi. Bu önemli ölçüde doğru bir cevap bence. Biz de tabii aileler bizi sürekli bir yatırım ya da tasarruf aracı olarak, özellikle tasarruf aracı hep konuta teşvik ederler biliyorsunuz. Yine konut alana işte hem ev alana hem evlerine Allah yardım eder diye bir atasözümüz var. Hepimiz de ev alana gerçekten elimizden gelen katkıyı veririz etrafımızdakilere.
Evet.
Ben mesela kişisel olarak kendi hayatımda yaklaşık 25 tane konut kredisine kefil olmuşum. Yani konut almak isteyen birine derhal peşinatını vermek, kefil olmak gibi her türlü desteği vermişimdir. Ama hayatımda araba alan hiç kimseye hiçbir şekilde yardım etmedim. Benim de arabam yok. Bence konut Türkiye'de sevilen bir şey. Ama bir şey söyleyeceğim hocam bu vesileyle. Hazır bu başlığı açmışken. Konuta ilişkin çok büyük, çok büyük bir yanlış algı var.
Buyurun.
O bence özellikle gençlerin ev sahibi olmasını da bloke eden bir şey. Konut yatırımını, siz akademisyensiniz, bu sizin konunuz ama ben yakalamışken konuyu açayım, belki siz genişletirsiniz. Konuta ilişkin borçlanmayı borç kabul etmek gibi bir hata yapıyoruz. Yani halbuki orada bir yatırım var. Yani her zaman da, yani sanırım Türkiye tarihinde görülmemiştir. Yabancı para borçlanmalar hariç görülmemiştir. Hiçbir konut borcunun altında bir fiyatta satılmamıştır. Yani borçlanarak konut almak borçlanmak değildir. O bir yatırımdır. Bence bu yanlış giderilirse başta gençler olmak üzere daha erken ev sahibi olmaları sağlanır diye düşünüyorum. Bir de böyle bir yanlışı belki tekrar etmemek anlamında bir ifade etmek istedim.
Evet. Çok güzel bir nokta.
Bilmiyorum, siz ne dersiniz bu konuda?
Çok güzel bir noktaya değindiniz Sefer Bey. Bizim için dört duvar çok önemli. Tabii bu coğrafyada yaşayan milletlerin sonradan buraya kıta değiştirerek göç ettiklerini düşünürsek atalarımızdan gelen bir sabit bir yerde yaşama, yerleşik hayata geçme olgusu kuşaktan kuşağa devam ediyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Kesinlikle gençlere, özellikle yeni evlenen gençlere hemen ev sahibi olma yönünde tavsiyeler verir büyükler.
Evet.
Ancak artık demografik değişiklikler var.
Evet.
İnsanlar daha az sayıda, küçük ailelerle ya da tek başlarına yaşıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Çocuk sahibi olma oranı düştü. Dolayısıyla bireyselleşme arttı. Bu ortamda doğru konut nedir? Kime göre, neye göre doğru konut kavramı açıklanabilir?
Evet. Evet. Şimdi doğru konut, bunu konuşacağız diye ben böyle birkaç arkadaşımla, hani aklına değerlendirmesine kıymet verdiğim arkadaşımla konuştum, tartıştım ya doğru konut nedir acaba falan diye. Çok güzel bir cevap aldım hocam, onu bir söyleyeyim önce. Ya bir arkadaşım dedi ki en doğru konut dedi miras kalan ya da hediye edilen konuttur
<laughs> Evet, bedava konut en güzeli.
dedi. Yani değil mi? Dedi bedava konut falan. Tabii ki hakikaten çok böyle hem de en tatlı konut bu galiba. Tabii oran olarak çok düşük maalesef. %1'lerin bile belki altındadır olan hayatımızda. Doğru konut nedir? Doğru konutu ben tecrübelerimden şöyle tanımlıyorum hocam. Doğru konut talep edileni fazla, fazla talep gören ve hiç boş kalmayan ya da en az boş kalan evdir diyorum. Yani en az boş kalan evdir. Yani hep talep edilen işte ya peki ben ev alacağım, oturacağım. Yani o ben tabii bir eski bankacı olarak bana çok rasyonel gelmiyor o.
Hı?
Ev sahibi olmayan çiftlerin ortalama ev değiştirme süresi 3 yıl Türkiye'de. Bekarların ev değiştirme süresi 18 aylar civarında. Dolayısıyla siz bir ev sahibiyseniz aslında bu sizin özgürlüğünüzü sınırlayan, mobilitenizi azaltan bir faktör. Yani siz öyle bir faktörle bağlı olmasaydınız, işinizin gerektirdiği ya da ne bileyim okulunuzun gerektirdiği ya da psikolojinizin gerektirdiği ya da beyninizin gerektirdiği taşınmalar gerçekleştirecektiniz. Dolayısıyla özgür insan için doğru konut, özgür insan için doğru konut bence. Ben bireyin özgür olmasını istiyorum, rahat olmasını istiyorum. Özgür insan için doğru konut, kolay kiraya verilen, hiç boş kalmayan evdir.
O evi kiraya verirsiniz. İşinizin, zihninizin, psikolojinizin, hayat arkadaşınızın, çocuğunuzun, ne bileyim ebeveynlerinizin durumunun gerektirdiği tarafa da gider taşınırsınız. Orada kiralarsınız. Siz kendiniz de o doğru konuttan, hiç boş kalmayan konuttan aldığınız kirayla bu kiraları ödersiniz. Bu sadece domestik markette mi olacak? Yok. Yani yurt dışında da yaşayabilirsiniz. İstanbul'da doğru bir eviniz varsa bunu kiraya verip Londra'da çok rahat bunun kirasıyla yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla bunu tanımladığımızda da bu genelde şehir merkezlerinde ve küçük metrekarelere tekabül ediyor. İstatistik olarak en fazla bu yoğun talep gören, hiç boş kalmayan tanımına en fazla uyan konut tipleri de bunlar hocam.
Evet, şimdi çok güzel bir noktaya değindiniz. Biz finansçı olduğumuz için otomatikman kendi yatırım bakış açıma uyarladım ben bunu.
Evet. Hı hı.
İkinci eli hareketli konut en doğru konut diyebiliriz aslına bakarsanız, değil mi?
Evet, evet, aynen. Aynen.
Aynı şey gibi hani arabalarda da beyaz renk daha çok satar, işte bazı modeller daha fazla satar gibi.
Talep gören. Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Anında nakde çevrilebilen varlıklar değil gayrimenkuller.
Evet. Evet.
Ancak bu sürenin çok uzun olmaması, dolayısıyla ne kadar sürede, kısa sürede elden çıkartabiliyorsanız, nakde çevirebiliyorsanız o kadar iyi bir gayrimenkul için.
Evet. Hı hı. Kesinlikle.
Özellikle tabii ki bazı semtlerde bu çok kolay olabiliyor ama bazıları da biraz daha zor.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle bu kentsel dönüşüme girme planlaması yapılan bazı semtler var.
Evet. Evet.
Oralarda insanlarda kaygılar olduğu için zaman kaybı olabilir diye uzun vadede çok da bu bölgeye girmeme gibi kararlar alabiliyorlar.
Doğru. Evet. Evet.
Çünkü biliyorsunuz özellikle İstanbul'da bazı bölgelerde mesela bir örnek vereyim.
Evet.
Kadıköy Fikirtepe'de o kadar fazla yıldır bu binaların teslimini bekleyen insanlar var ki artık yani bir kuşak geçmiş durumda.
Hı hı.
Maalesef gayrimenkulde yaşanan sıkıntılar da
Evet. Sosyal bir araya döndü değil mi orası? Fikirtepe biraz sosyal yer oldu, evet.
evet, evet.
Biraz sosyal yer oldu.
Kentsel dönüşüm sadece gayrimenkul için açıklanabilecek bir şey de değil. Yani hem sosyolojik, psikolojik tarafı da var.
Kesinlikle.
Gerçekten sadece İstanbul'u da baz almamak lazım. Diğer Anadolu'daki büyük şehirlerde de çok farklı yapılanmalar var. Mesela ben yazın, biz Çorumluyuz, Çorum'a gitmiştim.
Evet.
Orada da gördüm, her segmente göre ev yapılıyor.
Hı hı.
Yani sadece İstanbul'da olan bir şey değil.
Evet. Evet.
Her il kendi içerisinde yapılanıyor.
Hı hı.
Herkesin beklentisi farklı çünkü.
Normalde Anadolu'da metrekareler çok yüksektir. Ama az önce değindiğim bu demografik özellikler, şimdi eskiden 3-4 çocuk olurdu bir aile.
Evet. Evet. Aha, aha,
Buna göre işte büyük metrekareler, 3+1'ler düşünülürdü. Ama artık Anadolu'da bile bunların 2+1'e düştüğünü, çocuk sayısının azaldığını görüyoruz.
aha. Evet. Evet.
Tabii burada İstanbul'da çok büyük oranda öğrenci nüfusu var.
Kesinlikle.
Tabii pandemi dönemi dolayısıyla şu anda onların çoğu kiraya verilememiş durumda, sıkıntı yaşanıyor ama öğrencilere de hitap eden evler yapılıyor üniversitelerin etrafında.
Evet. Evet. Aha.
Gerçekten gözlemlediğim şey şu, talebe göre bir şekillenme var. Yani
Kesinlikle. Evet.
konut ihtiyacı olan kişilere göre bir şekillenme olduğunu söyleyebiliriz.
Hı. Evet.
Ama biz hep ekonomik değer olarak bakıyoruz Sefer Bey konuta.
Hı hı. Hı hı.
Peki bu dünyayı bırakacağımız torunlarımız, bizden sonra gelecek olan kuşaklar, bunlara ne bırakacağız?
Evet. Evet.
Yani bunlara sadece miras olarak bir daire, bir apartman bırakmak yeterli değil.
Hı
Dünya artık gerçekten çok harap ettiğimiz bir gezegene döndü.
hı.
Bunu biz pandemide çok iyi anladık. Hiç görmediğimiz hayvanlar sokaklara çıkmaya başladılar. İnsanın mahvettiği bu dünya düzeninde acaba gelecek nesillere nasıl konutlar bırakmak lazım? Artık bakış açısını da değiştirmek gerekiyor, değil mi?
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Tabii biliyorsunuz Paris İklim Sözleşmesi ile dünyanın antat kaldığı bir metin var. Bu metin 2030'dan itibaren artık ilave karbon salınımının sonlandırılması ve 2050'ye kadar da sıfır karbon salınımını hedefliyor. Çok az ülke dışında da kabaca imzalandı ve parlamentolarda da kabul gördü. Pandemi de bu işin çok ciddi olduğunu tekrar bütün hepimize hatırlattı. Şimdi tabii evler, bu işin evler tarafında karşılığı nedir diye baktığımızda da çok güzel bir uygulama var. Yine bu iklim değişikliğini, iklim felaketini en fazla önemseyen Avrupa başlattı bu uygulamayı. 2021'in başından itibaren sıfır karbon salınımlı bina üretmek zorundasınız. Yeni bina yapıyorsanız Avrupa Birliği sınırları dahilinde. Bu çok önemli bir şey. Konutlar tarafında da tabii yeşil binalar, sürdürülebilir yeşil binalar, sıfır karbonlu binalar, sıfır enerjili binalar artık hedeflenmeli ve Türkiye'de ve dünyada yaklaşık aynı oranlarda cereyan eden karbon salınımının %40'ından hocam binalar sorumlu. Bu %40'ı oluşturan yapılar bu konuda en erken eyleme geçmeli. Biz de MİNT olarak yeşil bina, sürdürülebilir yeşil bina üretiyoruz. Bizce bu çok önemli bir konu. Gelecek nesillere borcumuz. Yani burada bir tercih yapmak durumunda değiliz. Yeşil binaların %30 ile %70 arası enerji tasarrufu yapmaları söz konusu.
Hı hı.
İlave karbon satın alımı ya da ilave enerji üretimiyle de bunu %100'e çıkarmaları söz konusu. Dolayısıyla mutlak şekilde olmazsa olmaz yeşil binalar yapmamız lazım bir. Hocam biraz önce çok güzel söylediniz. Demografik değişim bireyselliğe doğru hızla gidiyor. 2018 yılında her 100 hanenin 7'sinde bir kişi yaşıyorken 2019 itibariyle bu %20'ye çıktı. Yani tek başına yaşayanlar oranı böyle çılgın bir şekilde yükseliyor ve bu hızla gidersek 2040 yılında da %35 olacak. Yani tek başına bir meskeni kullananların oranı %35 olacak. Toplam konut stoğunun %35'i olacak. Dolayısıyla küçük metrekare üretmemiz gerekiyor. Bu çevre için de gerekiyor. Yani bir kişi için büyükçe bir metrekare üretirken doğayı kirletiyorsunuz, kaynakları tüketiyorsunuz. Dolayısıyla her anlamda rasyonelite ve çevre esaslı bir üretim ve yeni çevre esaslı üretimin aynı zamanda global düzeyde de karşılaştığımız istihdam sorununun çözümüne de çok katkı vermesi gibi bir pozitif tarafını da görmek ve dilemek gerekiyor. Dolayısıyla gelecek küçük ve yeşil evde mutlaka yeşil olmalı ama. Yani küçük olmasını biz doğru olduğunu düşünüyoruz ama mutlaka yeşil olmalı. Yeşil mutlak olmalı yani.
Evet, gezegeni kullanırken de ona zarar vermemek gerekiyor.
Evet.
Aslında biz fark etmeden, özellikle İstanbul'da bunu çok yaşıyoruz. Betonlar içerisinde yaşıyoruz. Bir tane ağaç görünce hemen resim çektiriyoruz, pikniğe gidiyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Oralarda bir süre sonra mahvoluyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla burada tabii ki çevreci olmak çok önemli. Akıllı binalar artık insanlara sunuluyor.
Kesinlikle.
Bunların tabii ki devlet tarafından düzenlemelerinin yapılması, denetlemelerinin yapılması bizim için çok önemli. Biliyorsunuz İstanbul'da da büyük bir deprem bekleniyor. Bu hepimizin endişesi. Dolayısıyla eski binaların yenilenmesi için bu akıllı binalar da çok çok önemli. Diğer bir nokta da bu pandemi döneminden sonra biliyorsunuz bazı mesleklerin evleri hem iş yeri hem konutu oldu. Yani yaşadığı yer aynı zamanda çalıştığı yer oldu bazı insanların. Dolayısıyla buna göre tekrar ergonomik evler yapılabilir mi? Bunu ben çok merak ediyorum. Şimdi şöyle düşünüyorum. Hem evde çalışacağım hem de o ev içerisinde yaşayabileceğim.
Evet.
Yani böyle akıllı binalar da var dünyada üretilen. Bu tarz ergonomik evler de herhalde ihtiyaca göre yapılacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Mutlaka hocam, yani gerek evlerin içerisinde gerek binaların ortak alanlarının yeni duruma göre dizayn edilmesi söz konusu. İşte ortak alanların kullanımı, asansör ve giriş çıkış kapıları vesaire derken temassız ekipmanlarla yeniden yapılması, sterilizasyon tünellerinin bina girişlerine konulması gibi ilk etapta akla gelecek önlemler. Tabii diğer taraftan bahsettiğiniz konu artık konsensüs oluştu. Yani insanları ne tam ofise sokmak durumundayız ne de tam evde kal demek durumundayız. Çünkü bu işin bir sosyal boyutu var, psikolojik boyutu var. Ama bugün itibariyle pandeminin üzerine yaklaşık 6 ay değil mi yoğun tartışıyoruz. Bugün itibariyle benim de katıldığım görüş, yani insanları evden ya da ofisten zorunlu kılmadan işinin gerektirdiği, yani ona kişisel sorunun farkında olan insanlar gerektiğinde evde, gerektiğinde ofiste.
Evet.
Bu sadece iş gerekliliği anlamında değil. Psikolojisinin gerekliliği olabilir, başka bir şey gerektirebilir yani gibi gibi. Hem evde hem iş yerinde çalışma ortamına katılabilme şartlarının oluşturulması, verimliliğin artışı anlamında şu an itibariyle genel anlamda en fazla kabul gören model. Dolayısıyla evlerin iç dizaynları da bunlara göre yapılacak hocam ve yapılıyor da. Yani ne yapılıyor? İnternet altyapıları güçlendiriliyor. İşte evin içerisinde atıl köşeler çalışma alanlarına falan dönüştürülüyor. İşte hem dolap hem masa olabilen mobilyalar geliştiriliyor gibi bu anlamda çokça inovasyon var ve gittikçe de hızlanacak.
Çok güzel. Gerçekten faydalı noktalara değindiniz. Peki, ev alırken en büyük dertlerimizden bir tanesi yeterli miktarda birikimimiz yoksa kalanını kredi çekeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Peki faizler geliyor. Konut almanın zamanı olur mu? Konut ne zaman alınır? Aslına bakarsanız teknik anlamda vade açısından düşününce bir an önce konut almak herhalde mantıklı olan diye düşünüyorum.
Evet.
Ben finansçı gözüyle baktığım için.
Evet.
Çünkü enflasyon diye bir gerçek var ve kiradaysanız bu yıl be yıl giderek artıyor.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla bu sabit gideri bir an önce bütçeden yok etmek lazım diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Ben matematik, rakamsal bir cevap vermeye çalışayım hocam.
Ne
Türkiye İstatistik Kurumu'nun ilan ettiği rakamlar var. Bunlar Türkiye'de yıllık yeni başlayan inşaat rakamlarını konut adedi anlamında açıklayan rakamlar var. Yani yıllık konut başlangıcı diyebileceğimiz rakamlar. Bir de organik ihtiyaç olarak hesaplanan bir rakam var. Türkiye'de organik ihtiyaç yıllık 750 binler civarında, 700-750 binler civarında bir rakamdan bahsediyoruz.
Biz 2017 yılında 1.400.000 adet yeni konut başlangıcı yaptık. 2017 yılında. Türkiye'nin boom yaptığı bir saattir. Yani Türkiye'de büyümenin de çok fazla desteklendiği biliyorsunuz KGF'lerle falan. Ve belki bu konut stoğu diye tabir ettiğimiz sorunun da kaynağıdır o 2016 ve 17. Ama bugün 750 bin adet organik ihtiyaç varken yeni konut başlangıçları 300 bin civarında. Dolayısıyla geçen sene bu sene bulduğunuz evi almalısınız devam ediyor. Bugün de devam ediyor. Organik ihtiyacın altında bir sayı üretiliyor. Arz talep dengesinde maalesef arz azlığı yaşıyoruz. Dolayısıyla ev fiyatları enflasyon üzerinde artacak.
Evet.
Lokasyona göre belki enflasyon çarpı 2'ler çarpı 3'ler olacak. Biz bu sene bir fiyat artışı yaşadık hocam biliyorsunuz. Bu fiyat artışının sebebi faiz gibi anlaşıldı ama faiz tetikleyen faktördü. Neden? Türkiye'de halen konut satın alınan konutun makro finansmanında %20 civarında kredi kullanılıyor. Sadece %20. Global makro rakamın %20'si kredi kullanılıyor. Ana mevzu arz eksikliğiydi. Fiyatlar onun için hızlı bir şekilde arttı. Halen arz talebe göre düşük üretim devam ediyor. Çünkü arsa üretmek gittikçe zorlaşıyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönem maalesef, yani bunu üzülerek söylüyorum ev almak isteyenlere yönelik, ev fiyatları enflasyonun üzerinde artacaktır. Dolayısıyla yarın sabah buluyorsanız kafanıza yatan evi yarın sabah alın. Zamanlama olarak yani.
Evet. Ben de böyle gözlemliyorum. Gayrimenkul piyasasına gerçekten hem psikolojik bir durum var, hem de son yaşadığımız durumdan sonra gördük ki gerçekten biz konuttan vazgeçmemişiz meğer.
Evet. Evet.
Son birkaç yıldır böyle bir durulma vardı ama insanlar nakitte bekliyorlardı anlaşılan.
Hı hı.
Uygun faiz ortamını da bulunca evlerin fiyatı çok hızlı oranda arttı.
Evet. Aynen.
Gerçekten şöyle anlatayım. Bundan 3500 yıl önce Babil Krallığı'nın tabletleri arkeolojik kazılarda bulunuyor. Ve bunun hatta kitabı yazıldı.
Hı hı.
Babil'in en zengin adamı diye.
Evet.
Burada bir hikaye değil aslında, bu yaşanmış bir şey. 7 tane tablet bulunuyor. Bu 7 tabletin bir tanesinde diyor ki mutlaka bir ev sahibi ol.
Çok iyi.
Bakın 3500 yıl önce insan yine böyle düşünmüş.
Evet. Evet. Evet.
Demek ki ev sahibi olma durumu
Aha. Evet.
bundan 3500 yıl sonra da aynı olacak diye düşünüyorum. Çünkü hepimizin ilk ihtiyacı Avcı toplayıcı dönemden beri o zaman da mağaralara sığınıyorduk.
Hı. Hı hı.
İlk ihtiyacı güvenlik. Yani başımızı bir dört duvara sokma ihtiyacı. Bu akıllı bina olsun, başka bir bina olsun hiç fark etmiyor. Dolayısıyla bizim bir ev sahibi olma noktasında isteklerimiz, ihtiyaçlarımız belli. Dolayısıyla gayrimenkul sektörünün Türkiye'de çok daha şekil değiştirerek yenilikçi yaklaşımlarla, çevreci yaklaşımlarla ilerleyeceğini düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle hocam.
Peki Sefer Bey, MİNT bu çevreci yaklaşımın neresinde? Mint'i biraz anlatabilir miyiz izleyicilerimize?
MİNT Türkiye'deki genel şirket profilinin dışındadır hocam bir miktar. Biz tamamen geçmişi profesyonellikten oluşan 4 tane hissedardan oluşuyoruz.
Evet.
Farklı konularda eğitimi olan 4 kişi. Bütün diğer şirketler dünyasından farklı olarak bir eski bankacı olarak şu iddiamız ve şu fiili durumumuz var. Bizde yönetsel demokrasi var. Yani böyle bir adamın dediği bizde olmuyor. Böyle, yani hissedarların katıldığı bir yönetim var. Ve hissedarların profesyonellikten kaynaklanan güçlü backgroundları var, iyi eğitimleri var. Dolayısıyla bir şeyi bilimsel anlamda iyi tartışıyoruz. Yine Ali Efcan hocamız var.
Çok güzel. Kurumsallaşma yolunda ilerliyorsunuz.
Evet, o da bağımsız yönetim kurulu üyemiz. Yani öncelikle bilimsel verilere dayanan, Ar-Ge'ye önem veren bir hazırlık süreci var her işte olduğu gibi. Diğer taraftan da tabii kendimize bir takım misyonlar yükledik. Yani işte estetiği güzel binalar yapmamız gerekiyor. İstanbul çok özel bir şehir. İstanbul'a yakışan evler yapmamız gerekiyor. Tartışmasız çevreye saygı gereği, yani bu bir tercih değil, bu bir lüks değil, bu bir övünecek bir şey değil, bu bir mecburiyet. Mutlaka yeşil bina yapıyoruz. Bütün projelerimiz IFC'nin desteklediği bir sertifika programı tarafından denetleniyor ve sertifikalanıyor. Yeşil bina tamamı. Ve tamamı da başta söylediğiniz gibi hocam bu demografik değişimi esas alan geleceğin evleri. Yani biz maalesef şunu düşünüyoruz. Bu demografik değişim hızına bakınca belki 10 ya da 15 sene sonra 4+1'leri kiraya verecek insan bulamayabiliriz. 20 sene sonra 3+1'lerimizi kiraya verme sorunu yaşayabiliriz.
Evet.
Ve enerji kimliği zayıf olan evlerimizi de ağır vergi maliyetleri nedeniyle gerçekten kiracı bulmakta zorlanabiliriz. Ben size İngiltere için, Kara Avrupa'sı için birkaç örnek vereyim. Orada en düşük enerji sınıfı olan ev ile en iyi enerji sınıfı olan ev arasında yaklaşık 6 kat emlak vergisi farkı var.
Yani 6 kat emlak vergisi farkı var. Yani böyle düşük enerjili bir enerji kimlik belgeli bir eviniz varsa, çevre düşmanı diyelim, bir eviniz varsa çok ağır vergiler ödüyorsunuz. Dolayısıyla bu buraya da gelmek zorunda hocam. Hem kamu mali dengemiz için gelmek zorunda.
Kesinlikle.
Hem çevreye önem vermek zorundayız. Karbon salınımını azaltmak zorunda gelmek zorunda. Dolayısıyla biz geleceğin küçük metrekare, çevre dostu, karbon salımı her geçen gün azaltılan evlerinden yapıyoruz. Bunları da teknik anlamda, dayanıklılık anlamda hem İstanbul deprem gerçeğini hesaplayarak hem de ömürleri uzun olsun diye en üst standart malzemelerle yapıyoruz. Bu anlamda örnek olmaya çalışıyoruz hocam.
Evet, çok güzel. Böylelikle Mint'i de tanımış olduk. Gerçekten özellikle Türkiye ekonomisi için, milli servet için çok güzel adımlar bunlar. Çünkü çevreyi düşünmek en son aklımıza geliyor nedense. Hep ekonomik değer üzerinden ilerlemeye çalışıyoruz. Hep en karlı, en büyük,
Hı hı.
en yüksek getiri elde edene bakmaya çalışıyoruz. Ama işin bir de manevi boyutu var.
Evet.
Bu anlamda Mint gerçekten çok önemli bir noktada konumlanmış durumda. Ben size yayına katıldığınız için tekrar çok teşekkür ediyorum Sefer Bey.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü bizi çok genç katılımcılar dinliyor. Hepsi yarının çalışanları, yarının anne baba adayları.
Evet. Evet.
Konut alma yolunda çok önemli kararlar vereceklerini düşünüyorum. Tabii bu kuşak çok değişik bir kuşak. Z kuşağı özellikle 2000 sonrası doğumlular çok farklı talepleri var.
Evet. Evet.
Dolayısıyla onlara ayak uydurmak, onları anlamak da çok önemli. Bence Mint bu noktada çok güzel işler başarıyor. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim. Ben de genç kardeşlerimize yani beslenme diye bir problem yok Türkiye'nin ama iki temel ihtiyaçtan biri barınma, barınma hep olacak.
Evet.
Kolay kiraya verilebilir evlere sahip olmalarını, onu sadece tek başlarına değil arkadaşlarıyla, akrabalarıyla ortak almalarını, dolayısıyla kolay kiraya verilebilir evlere sahip olunca onları kiraya verip Londra'da, Paris'te, Berlin'de de yaşayabileceklerini, özgürlüklerini de sınırlamamaları gerektiğini tavsiye ederek iyi akşamlar dileyim hocam.
Çok teşekkürler. İlla satın aldığımız evde oturmak zorunda da değiliz. Bunu da buradan belirtmiş olalım.
Kesinlikle, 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 kesinlikle hocam.
Evet, dünya değişiyor.
Kesinlikle.
Çok teşekkürler.
Evet.
İyi akşamlar diliyorum Sefer.
İyi akşamlar hocam. İyi akşamlar. Saygılar.